Herkese merhaba. Dinamik soru çözümleri yapıyoruz. Konumuz kuvvet, kütle ve ivme. Kinetik bahsindeyiz. Kinetik problemleri çözüyoruz. Newton'un ikinci kanununun direkt uygulamasıyla kinetik problemleri çözmeye başladık. Şimdi de düzlemde eğrisel hareket yapan maddesel noktaların hareketlerini inceleyeceğiz. Elimizde bir düzlemde eğrisel hareket yapan maddesel nokta var. Onun hareketini inceleyeceğiz. 100 km bölü saat hızla gitmekte olan bir kamyon içe doğru 10 derece eğimli bir virajı dönmektedir. Yatay düzlemde yer alan yörüngesinin yarıçapı 300 metredir. Kamyon kasası ile taşıdığı 200 kilogramlık sandık arasındaki statik sürtünme katsayısı 0.70'tir. Sandığa etki eden sürtünme kuvveti F'yi hesaplayınız. Evet, bir kamyon var. 10 derece eğimli bir virajı dönüyor. Virajın yarıçapı da 300 metre verilmiş. Hızı da 100 km bölü saat olarak verilmiş. Kamyonun kasasında bir sandık var. Kamyonla birlikte hareket ediyor, etmeye çalışıyor. Sürtünme kuvveti sayesinde sürtünme kuvvetinin ne olduğunu bulmamız isteniyor. Şimdi sandığı bir maddesel nokta olarak göz önüne alalım ve serbest cisim diyagramını çizelim. Sandığa etki eden kuvvetler bir çekim kuvveti, bir de kamyonun kasasının sandığa uyguladığı kuvvet. Onun da iki dik bileşeni var, sürtünme bileşeni ve normal bileşeni var. Bu kuvvetleri gösterelim. Ağırlık kuvveti düşey ve aşağıya doğrudur. Kamyonun sandığa uyguladığı sürtünme kuvveti sandığın tabanına paraleldir, kasasına paraleldir. Normal kuvvet de diktir. Açılar 10 derece. Yörüngesi çembersel. Zaten belli bir an için göz önüne alıyoruz. Bir anlık durum inceliyoruz. Yörüngesi çembersel ve yarıçapı verilmiş 300 metre. İvmesi de bu görünüşte normal bileşeni gözükür. İvmenin normal bileşeni görünür. Teğetsel bileşen bu düzleme diktir. Yörünge yatay düzlemde yer alıyor. Bu maddesel noktaya etki eden kuvvetler ise düşey düzlemde yer alıyor. Kuvvetlerin içinde bulunduğu düzlem düşey düzlem, yörünge yatay. O halde bir de üstten bakalım.
Şimdi de üstten görünüşü çizelim. Aşağıdaki görünüş üstten görünüştür. Üstteki görünüş yandan görünüş. Kuvvetlerin buraya iz düşümlerini gösterelim. Ağırlık kuvveti bu düzleme üstten baktığımız zaman dik olduğu için gözükmez. Sadece sürtünme kuvvetinin ve normal kuvvetin iz düşümü olur. Onların iz düşümlerini gösterdik. Böyle bir çembersel yörünge izliyor maddesel noktamız. Yörüngeye teğet olan bir hızı var. 100 km bölü saat. Ona dik olan doğrultuda normal eksen. O eksen üzerindeki ivmenin de AN olduğunu biliyoruz. Bu maddesel noktanın teğetsel ivmesi var mı yok mu bilemiyoruz. Çünkü hızın sabit olup olmadığını söylememiş. Şu hızla gitmektedir denmiş. O halde teğetsel ivmesini ihmal ediyoruz. Teğetsel ivmesinin olmadığını, hızının sabit olduğunu düşünüyoruz. Ona göre problemi çözeceğiz. Şimdi bu maddesel nokta 100 km bölü saatlik bir hızla 300 metre yarıçaplı bir virajı dönerken sürtünme kuvveti bu maddesel noktanın kaymasını önleyebilir mi? Sandık kayar mı, kaymaz mı bilemiyoruz. Kaymaya başlamak üzere ise o zaman sürtünme kuvveti mü çarpı n'e eşit olur. Peki sürtünme kuvveti mü çarpı n'e eşit mi? Bilmiyoruz. Biliyorsunuz sürtünme kuvveti her zaman mü çarpı n'e eşit değildir. Alması gereken değeri aldığı zaman o değerde kalır. Daha yüksek değerlere çıkmaz. Mü çarpı n'e kadar çıkmaz. Şimdi alması gereken değeri bulalım. Sürtünme kuvvetinin bu sandığı kaydırmaması için, bu sandığın kaymasını önlemek için hangi değerde olması gerekir onu bulalım. X eksenini ve Y eksenini seçelim. X eksenini normal kuvvete dik, sürtünme kuvvetine paralel olarak seçelim. Yatayla 10 derece açı yapan bir doğrultuyu X ekseni olarak seçelim. Sola doğru pozitif olsun. Y ekseni de ona dik, yukarıya doğru pozitif olsun. Newton'un ikinci kanununu X ekseni üzerinde yazalım. Toplam Fx eşittir max. Kuvvetlerin X üzerine iz düşümlerini toplayıp max'e eşitleyeceğiz. Eşitleyelim. X ekseni üzerine iz düşümü olan sürtünme kuvveti var. Kendisi olduğu gibi X'e paralel ve pozitif yönde. Özellikle böyle seçtik. İvmenin iz düşümü de pozitif olsun diye böyle seçtik. Ağırlık kuvvetinin iz düşümü de pozitif. W sinüs 10. Normal kuvvetin iz düşümü olmasın diye de böyle seçtik. Çünkü normal kuvveti bilmiyoruz. Biz sürtünme kuvvetini arıyoruz. Normal kuvvet İfadelerde yer almasın diye böyle seçtik x eksenini. Evet, karşı taraf M çarpı AX. A'nın x üzerine iz düşümü A eşittir AN olduğunu biliyoruz. Çünkü teğetsel bileşenini ihmal ettik. Olmadığını düşündük. O halde ivmenin x eksenine iz düşümü AN çarpı kosinüs 10 derecedir. Şimdi buradan sürtünme kuvvetini bulacağız. Bulabilir miyiz? Hayır, daha bilinmeyen bir şey var. AN var, ivme var. İvmenin normal bileşenini bilmiyoruz. Bulacağız. Verilenler cinsinden bulacağız. Verilenler AN'i bulmamıza yeterlidir. AN'i bulmamızı sağlar. Nasıl bulabiliriz? AN eşittir V kare bölü rho olduğunu biliyoruz. V verilmiş, rho verilmiş. O halde yerine yazarız, AN'i buluruz. AN eşittir V kare bölü rho bağıntısından AN'i bulalım. Hız 100 km bölü saat denmiş. Onu metre bölü saniyeye çevirmek için 3.6'ya böleceğiz. Eğrilik yarıçapı da 300 metre verilmiş. Bu değerleri yerine yazarsak AN eşittir 2.572 metre bölü saniye kare sonucunu elde ederiz. Evet, AN'ı de bulduk. O halde artık sürtünme kuvvetinin alması gereken değeri bulabiliriz. Değerleri yerine yazalım, sürtünme kuvvetini bulalım. Kütle yerine 200 kilogram, sandığın kütlesi 200 kilogram verilmiş. Ağırlığı da 200 çarpı G, 9.81 ile çarparak ağırlığını buluyoruz. Buradan sürtünme kuvvetini buluruz. Sürtünme kuvveti F eşittir 165.9 Newton olmalıymış. Bu sandığın bu hareketi yapabilmesi için, yani 100 km bölü saatlik bir hızla 300 metre yarıçaplı ve 10 derece eğimli virajı dönebilmesi için sürtünme kuvveti bu değeri alması gerekirmiş. Ama acaba sürtünme kuvveti bu değeri alabilir mi? Biliyorsunuz sürtünme kuvveti her istediği değeri alamaz. Onun bir sınırı var. Neydi sınır? Mü çarpı n. Öyleyse mü çarpı n'i bulup kıyaslama yapmamız, kontrol etmemiz lazım. Mü verilmiş, sürtünme katsayısı verilmiş, statik sürtünme katsayısı verilmiş. N'i bulacağız. Sürtünme kuvvetinin alabileceği maksimum değerin mü s çarpı n'e eşit olduğunu biliyoruz. N'i bulmamız lazım. N'i bilmiyoruz. Şimdi n'i bulalım. N'i de toplam Fy eşittir MAY bağıntısından, Newton'un ikinci kanunundan faydalanarak bulalım. Kuvvetlerin y üzerine iz düşümlerini toplayıp MAY'ye eşitleyelim.
Y üzerine iz düşümü olan iki tane kuvvet var. Sürtünme kuvveti Y'ye dik. Onun iz düşümü 0. Normal kuvvet kendisi Y'ye paralel olduğu gibi iz düşümü kendine eşit, pozitif yönde. Ağırlık kuvveti Y ile 10 derece açı yapıyor. Negatif yönde, iz düşümü negatif yönde. Eksi W kosinüs 10. Kuvvetlerin iz düşümleri bunlar. Karşı tarafta ne var? M çarpı AY. AY de AN'in Y üzerine iz düşümü. AN sinüs 10. İvmenin Y üzerine iz düşümü buna eşittir. Çünkü ivmenin teğetsel bileşeninin olmadığını farz ettik. Sadece ivme AN'e eşittir. AN A'ya eşittir. Evet, AN'i zaten önceden bulmuştuk. Burada bilinmeyen bir şey yok. Buradan N'i bulabiliriz. Şimdi değerleri yerine yazıp N'i bulalım. Sandığın ağırlığı 200 çarpı 9.81 Newton, kütlesi 200 kilogram, AN'de 2.572 metre bölü saniye kare. Bu değerleri yerine yazar işlemleri yaparsak N eşittir 2021,5 Newton sonucunu elde ederiz. Normal kuvvet bu değerdeymiş. Şimdi bunu sürtünme katsayısıyla çarparak sürtünme kuvvetinin alabileceği maksimum değeri bulalım. 0,7 ile bu değeri çarparsak sürtünme kuvvetinin alabileceği maksimum değerin 1415 Newton olduğu sonucunu elde ederiz. Demek ki sürtünme kuvveti 165.9 Newton olabilirmiş. O halde sürtünme kuvveti bu değeri alıp sandığa bu hareketi yaptırabilir. O halde sürtünme kuvveti F eşittir 165.9 Newton'dur. Hoşça kalın.